Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz bitirdik.
Saat iki buçuk.
Çok tatlı. Daha düğüne gideceğim ben. Çok işim var. Nefes nefes kaldım. Tamam şimdi ne yapıyorlar? Evet doğru. Ya bak bebek benim niyetime
Ben Elif çok güzel olmuş. Elif tabii ki yanımdaydı. Ay çok mutlu.
dın dın. Şifreyi ezbere biliyorum.
Maşallah fotoğraflarını falan çektiler zaten koymuşlar bir
Hiç şifreyle falan uğraşamam.
Ee, falan çekildi. Zamanını verdim. Çekime gittiler. Aha çekime gittiler. Çekime gidiyoruz dedi. Ondan sonra ben şimdi annemin evindeyim. Bizimkiler daha geldi böyle boyum tuttu. Yaptım orayı bir öyle geçen ben biraz böyle durmaya başladım.
Ya bunun ne garip mekaniği var oğlum. Heh, tamam. Bak. Biraz uzun sürdü ama. Bismillah. Tamam. Kuzenim bu oyunu çok seviyor, ben de seviyorum. Ama bitmez bir efsane. Ama Doki Doki daha güzel buna göre. O psikolojik korku bu. Direkt korku, direkt korkutmaya başlıyor. <laughs> Çocuğa tamam gel. Şimdi sen havadasın şu an, korkmuyor musun? Bebekler havadan korkmaz mı? Ben bile korkuyorum. Git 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 bana ne? Tabi tabi film takacağım. Yine açılıyor gibi. Ha tamam oğlum, cahil değilim. Kuzenim izlemesin bunu diye, cahil değilim ben. Bak şu üstteki her tane bak o değil. Kameranı ne görüyorsun? En sadece şurayı çekmiş. Kardeşim burayı ne çekiyorsun? Orayı çekmiş. Ondan sonra bir film daha alalım. Ondan sonra film çıkartın, yeni film yerleştirin. Zaten o çekildiği için şu an o bozuk değil. Yok bozukmuş. Ya illa şimdi Ben yapmam lazım bu kapıyı. Niye burada film şey çekilmiş, fotoğraf çekilmiş. Oğlum, fotoğraf makinesini niye böyle yaptın mesela? Böyle bebeği içine atarsam olur. Çıkamaz. Buga soktum ya. Hmm, parlaklığı benim açmam lazım. Duolingo'dan da bildirim geliyor. Açtım. Full. Şu an yapmışım. Aa, aha. Ama çekmeyeceğim. Bir dakika, benim bir, her zaman benim bir şeyim vardır. Deliliğim vardır her zaman. Tamam. Gelmeden çektim. Tam gelmeden çeken ben. Bak bu da canlı gözüküyor. Ölmüş gibi. Belki eski yol getirmenin bir yolu vardır. Var kardeşim. Film takacağız. Tabi tabi. Film takacağız. Ne gülüyorsun? Daha demin ağlıyordun. Dünyanın en garip bebeği olabilir. Oyuna baga soktum birçok kez. Spam atarım bak. Oyun çökertirim. Oyunu baga sokarım. Birazdan bir daha şey yapacağız. Bak yakınlaştığım zaman hiçbir şey olmuyor. Birazdan bu ölecek ya şimdi bu. Bunun ayrıcını topladıktan sonra bu ölecek ya. Gel diriltmeyi deneyelim. Bak diyeceğim, şimdi ölmüş gibi duruyor. Ben bunu bir şuraya bırakayım. Orada dursun, şimdi film daha takacağız. Niye mi? Canım öyle istiyor. Ben short videolarım izleniyor. Hiç uzun videolarım izlenmiyor. Çok buna üzülüyorum. Ben canlı yayını ara sıra açacağım. Daha üstümü giymem lazım. Yüzümü de göstermeyeceğim. Alem kızıyor. Niye? Niye seni buraya sokar?
Bence anan oraya girmesi lazım senin. Şu an ölmüş çiçeği şimdi dirilteceğiz. Bak biraz da olsa canlanmış. Toplanacak bir şey yok diyor. Canlanmış. Ama içinde biz topladığımız için bir şey yok. Ama artık var. Al. Tamam mı? Fıçı. Fıçı fıçı. Ezi fıçı vodka.
August fifteenth, log six hundred thirty-three. Uh, I awoke with the incredible idea to redecorate. With no one else around, why not make the place my home?
Anan. Newt bir dur ya.
I have this burning desire to paint.
Oğlum sen de bir sus. Yanlışlıkla açtım zaten. Ağırlık nasıl oluyordu la? Bu muydu? Lan bu. Hay reklamını hep de aynı reklamı veriyorsun. Ha? Bu oyunu dava edeceğim. Ya boşu boş reklam yapıyorlar. Bari oynayabilir bir zamana kadar. Oldu. Ağırlık sistemimiz geliyor. Dur delelim ya, delelim dur. Ah be şurada bir şey var. Neyse o da gitti. Kazana şimdi geldi bebek. Gel sen şimdi bunu içeri karşıya götürüyorsun. Böyle olmayacak hissediyorum ama. Uy babacık gidiyor. Bir dakika ya ben, ben bir dahiyim. Kardeşim ben seni nasıl götüreceğim? Oha. Bu kadar güçlü müsün lan? Ama daha demin çok güçlüydün. Sen yere atıp atıp durmak çok zevkliydi. Bak ben bunu açtım. Şu an buradasın. Galiba vanaya koyacağız. Evet vanaya koyacağız. Ben olmamış yaptım ya.
Beynim yok harbiden. Gel şuraya bu tıngılı bacak. Reklam çıkacak yine. Ben atlıyorum. Reklamı göremem. Aa, gökyüzü ne kadar güzeldi. Oğlum galaksinin içindeki galakside mi yaşıyoruz biz? Daha çok galaksinin içindeki galaksinin galaksiye benziyor. Anladın siz ne demek istediğimi ya. İşte o işte ya. Ya. Ben bunu iki saat boyunca oynuyorum ha. Of. Ben bir saat oynarım ha. Ya Allah. Bak Newt bitkileri seviyor. Da gidiyor bitkileri yoluyor manyak. Allah belanı. Şahin Ata Fatih. Şahin Ata Fatih kardeş. What is it? What is it? Newt.
Ay çok iyi yaptın.
Ya Newt baka girdi. Oğlum sinirlenme ya. Allah Allah. Ata Fatih. Newt. Oğlum. Dünyanın en zor şey bu. Bulmaca. Al Newt bebeği. Nereye gidiyorsun? Newt. Nereye gidiyorsun?
Öyle aradı da ben nereden aldım yani bizim Almanya'da Var demişler.
Yok Newt o kadar da değil la. Şöyle gideyim. Oğlum biz gülleyle atınca bu... Neyse ben mallık yaptım. Tamam Newt yakala onu. Koş koş onu. Ben vurdum. Atan Fatih. Düşmemesi lazım onun ya. Ama ben de tam olmamış aklımı ya.
Newt.
Ya bu ne kadar Hele ki kelimeleri düzgün söylemiyor.
Al oğlum. Ne diyorsun sen ya?
Adamın yanında yavaş yavaş
Tamam ne yapacağım sen söyle ya.
zaten söylüyor.
Gidiyorum tamam. Ne yapacağımı söyle. Hı. Sen doğrusunu söylüyorsundur. Gülleye koy patlat diyor. Okey. Seni dinleyeceğim yoksa geçemeyeceğim herhalde. Ben de burada. Maymun.
Gideceğiz, gideceğiz demişler de gelecekler herhalde abimle.
Newt. Ne yapacaksın? Ona bunu yaptıysa.
Elif Sena, Ferzane baba.
Lan Alex yüzünde sızmıyor.
Aradık da kahvaltı yapacaklar. Biz kahvaltıdan yaptık da Sen teyzenlerle mi geldin? Çarşıya gideceğiz demişler.
Çok mu iyiymiş Newt?
Abla? Siz teyzenle mi?
Talha benim kuzenim bu arada.
Osman da çok ıngıl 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 ıngıldatıp durdu o. Okudum da öyle ondan sonra rahat etti.
Okudum, okudum.
Dün çok oynadılar, şey gezdiler durdular ya.
Dün ben durduramadım dün.
Dün akşamleyin Osman da yattığı yerde ınkıldık ınkıdık ateşim var diye kaç defa baktım. Kızlar saat dörtte ayaklandılar. Sağlık, Sağlık Bakanlığı'ndan teftişe geleceklerdi. E, yedide orada olmamız lazım işte diye. Onlar da yarı uyur yarı uyumaz gittiler sabaha karşı. Sabah ezanı okunuyor daha ayaktaydı.
Allah belanı, neyse kayıt bitti burada. Arkadaşlar üçüncü part için bekleyin.
On buçukta on bire gelirken ablama gitmişler.